Çocuklar merhaba. Dersimizde yine logaritma fonksiyonunun özelliklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk örneğimizle başlayalım. Logaritma 3 x'e eşit, logaritma 5 y'ye eşit olduğuna göre logaritma 5 tabanında 3 ifadesinin x ve y türünden eşitini bizden istiyor. Sorumuzu alacak olursanız hemen bir tanım vereceğim. Daha doğrusu bir özellik vereceğiz. Şimdi taban değiştirme ile ilgili özelliğimiz şöyle. A ve C birden farklı pozitif reel sayılar olmak üzere ve B de bir pozitif reel sayı olmak üzere. Şimdi buraya dikkat. Logaritma A tabanında B ifadesini ben başka bir taban altında yazabilirim. Nasıl yazarım bunu? Herhangi bir başka bir sayı C olsun. Birden farklı pozitif bir reel sayı olmak üzere demiştik. Diyelim ki C tabanında bu tabanımız ne olabilir? 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir, 10 olabilir, değişebilir. C tabanında logaritma, bakın önce logaritma B olarak alıyoruz. C tabanında logaritma B bölü, bu sefer alt tarafta bulunan o tabanı da logaritma halinde yazıyoruz. Yine C tabanında logaritma A olarak yazıyoruz. Dikkat edecek olursanız taban değişti. B ve A logaritma olarak birbirine bölüm şeklinde yazıldı. Logaritma B bölü logaritma A ama C tabanına göre. Bu C'yi istediğimiz bir tabanla değiştirebiliriz. Ama tabii ki bu isteğimizi sorunun tipine göre belirleyeceğiz. Şimdi soruda ne vermişti? Bir bakalım. Logaritma 5 tabanında 3 ifadesinin x, y türünden değerini istiyor. Şimdi elde neler var? Logaritma 3 var, logaritma 5 var. Şimdi bunu kullanmaya çalışsak logaritma 5 tabanında 3 ifadesini taban değiştirerek hangi tabanda yazalım? Şimdi burada taban yok diyeceksiniz. Burada taban olmaması demek bunun 10 olması demek değil mi? Logaritma 10 tabanında 3 eşittir x. Logaritma 10 tabanında 5 eşittir y idi. Peki burada artık 10 tabanında yazacak olursam ben burayı logaritma 10 tabanında 3 bölü logaritma 10 tabanında 5 olarak yazabilirim. Peki logaritma 10 tabanında 3 ne demiştik? Logaritma 3'tü. Logaritma 10 tabanında 5, logaritma 5'ti. Yani bunlar logaritma 3 x'te, logaritma 5'te y'ydi. İşte bulduk bizden istenen logaritma 5 tabanında 3'ün x ve y türünden eşitini. Alabilirsiniz bunu.
Burada da cevabımız var zaten. Taban değiştirmeyle yine aynı yöntemle x bölü y olarak buldum. Geçiyorum bunu. Burada tabii taban değiştirme ile ilgili şu kısmı muhakkak yazıyorsunuz özelliğimize. İlk sorumuz şöyle. Logaritma 2 x'e eşit, logaritma 7 de y'ye eşit olduğuna göre logaritma 7 tabanında 2 ifadesinin x ve y türünden eşiti nedir? Logaritma 7 tabanında 2. Bunu soruyor. Hangi tabanda yazalım? Onluk tabanda yazalım değil mi? Yani onluk tabanda yazdığımız zaman aslında taban yazmamıza gerek yok. Ben bunu logaritma 2 bölü logaritma 7 olarak yazabilirim. Bakın aslında şurada gizli onlar var. Hadi şunu kırmızıyla şöyle göstereyim. Şunlar 10. Bakın şu onlar gizli. Bu onları yazmasanız da olur. Peki logaritma 2 neye eşitti? X'e. Logaritma 7 de y'ye eşitti. Bu sorunun da cevabı yine aynı çıktı. X bölü y çıktı. Hadi bunu da alalım. İkinci soruda 3 tabanında logaritma 5 x'e eşit. 3 tabanında logaritma 4 de y'ye eşit olduğuna göre 5 tabanında logaritma 4 ifadesinin x ve y türünden eşitini bulunuz. Logaritma 5 tabanında 4. Bunu soruyor. Dikkat edecek olursanız soruda 3 tabanında logaritma 5 ve 3 tabanında logaritma 4 verilmiş. O zaman ben taban değiştirmede tabanımı 3 alabilirim. Değil mi? 3 birden farklı pozitif bir reel sayı zaten. Yani bunu logaritma 3 tabanında 4 bölü bunu da logaritma 3 tabanında 5 olarak yazabiliriz. Logaritma 3 tabanında 4 neydi? Y'ye eşitti. Logaritma 3 tabanında 5 de x'e eşitti. Ha, bu sefer soru y bölü x şeklinde çıktı. Tam tersi çıktı diğer örneğimizdeki cevaba göre. Cevap y bölü x'miş. Evet, bunu da alabilirsiniz. Burada kullandığımız özellik taban değiştirme özelliği. Bunu unutmayın. Taban değiştirme. Hatta şöyle yazalım. Taban değiştirme. Üçüncü soru. Logaritma a çarpı b tabanında b 5 olduğuna göre logaritma a tabanında b ifadesinin değeri kaçtır?
Logaritma A çarpı B. AB tabanında B'yi soruyor. Şimdi ben bunu nasıl düzenleyebilirim? Logaritmayı şöyle yapsak. Daha doğrusu logaritma A tabanında B'nin değerini soruyor. Pardon, logaritma AB tabanında B'yi buna benzetmeye çalışacağım. Şöyle yapsak, A tabanında yazsam bu ifadeyi. Logaritma A tabanında B bölü logaritma A tabanında AB, yani A çarpı B şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. İşte logaritma A tabanında B, işte burada elde ettiğimiz ifade. Şimdi logaritma AB tabanında B kaça eşitti? 5'e. İsterseniz şöyle gidelim. Onun yerine 5 yazayım. Oradan devam edelim. Bunun yerine 5 yazıyorum. Çünkü bu 5'e eşitti. Bizden istenen de bu. Logaritma A tabanında B. Şimdi bunu çarpım durumunda olduğuna göre logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B şeklinde yazabilirim. Logaritma A tabanında A ifadesi bakın bu 1'e eşitti. Öyle değil mi? Bu ifade 1'e eşit. Peki ben buradan 5 eşittir logaritma A tabanında B bölü 1 artı yine logaritma A tabanında B. Şimdi logaritma A tabanında B'ler hani bir değişken gibi düşünün. Bir orantı içler dışlar çarpımı yapacağım. Bakın bunun da paydasının 1 olduğunu varsayarsak bununla bunu çarpacağım, bununla bunu çarpacağım. Sonucu bulmaya çalışacağım. Hadi çarpalım. Şimdi 1 ile logaritma A tabanında B'yi çarparsam logaritma A tabanında B eşittir. 5 ile de bunu çarparsak 5 artı 5 ile de bunu çarpınca 5 çarpı logaritma A tabanında B oldu. Burada tamam herhalde. Peki şimdi 5 tabanında logaritma B'yi yalnız bırakalım. Hadi şu 5'i bu tarafa atalım. Bu eksi 5 olarak gitti. Burada 5 çarpı logaritma A tabanında B eksi buradaki ifademizde logaritma A tabanında B. Şöyle yazdık. Burası eksi 5. 5 tane logaritma A tabanında B'den bir tane logaritma A tabanında B çıkarsa 4 tane kalır. 4 çarpı logaritma A tabanında B'dir bu. 4'ü de diğer tarafa bölelim ya da her iki tarafı 4'e bölelim. Değil mi? Her iki tarafı 4'e bölelim. Buradaki 4'ler sadeleşecek zaten. Bakın ne kaldı burada yalnız başına? Logaritma A tabanında B eşittir. Eksi 5 bölü 4. İşte bizden istenen ifadenin değerini bulmuş olduk. Bunu da alabilirsiniz.
Dördüncü soruda logaritma A tabanında parantezli ifade A çarpı B eşittir 2 olduğuna göre logaritma A çarpı B tabanında B ifadesinin değerini istiyor bu sefer. Şimdi verilen logaritma A tabanında A çarpı B ifadesi 2'ye eşitse bu ifadeyi ben şöyle yazabiliyordum. Logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B olarak yazabiliyordum. Kaça eşitmiş? 2'ye. Şimdi şuradaki ifade 1'de. O zaman buradan 1 artı logaritma A tabanında B eşittir 2'dir. Buradan da logaritma A tabanında B, 1'i diğer tarafa götürdüğünüzde 2 eksi 1'den 1 çıkar. Demek ki logaritma A tabanında B kaça eşitmiş? 1'e eşitmiş. Logaritma A tabanında B'nin de 1 olması zaten A ile B'nin birbirine eşit olmasını gerektirecek ki ancak o durumda bir sonuç 1 çıksın. Peki şimdi bizden istenen logaritma A çarpı B tabanında B ifadesi. Öyle değil mi? Bunu istiyordu. Şimdi ben bunu neye göre yazsam? Mesela logaritma A tabanına göre düzenlesem. Şöyle olur mu? Logaritma A tabanında B bölü logaritma A tabanında A çarpı B şeklinde yazabilir miyim? Maksat yukarıdaki şekle dönüştürmek. Bakın şimdi logaritma A tabanında A çarpı B'yi zaten soruda veriyordu. Şu ifade değil mi? Bakın. Payda belli. 2. Paydamız 2. Payı da zaten az önce bulduk. Logaritma A tabanında B'yi de az önce bulduk. İşte sonuç çıktı. 1 bölü 2. Evet. Bunu da alabilirsiniz. Yine logaritma fonksiyonun özellikleri devam ediyor tabii. Birçok özelliğimiz olacak. Bundan sonraki derslerimizde yine devam edeceğiz zaten. Şimdi örnek şöyle. Logaritma 5 bölü logaritma 15 artı ln 3 bölü ln 15 ifadesinin değerini bulunuz. Yani bu sefer de sanki bir önceki özelliğimizin, yani ne yapmıştık? Taban değiştirmiştik. Bu sefer bir tabanda toparlayacağız bunları. Yani tek bir logaritmada toplayacağız. Bir logaritmayı farklı tabanda pay payda biçiminde yazmıştık. Bu sefer pay payda biçiminde verilen ifadeyi tek bir logaritma şeklinde <clears throat> yazmaya çalışacağız. Sorumuzu aldıysak <clears throat> yaptığımız işlemin tam tersini uyguluyoruz. Yani nasıl yapalım? Şöyle göstereyim isterseniz size. Logaritma 5 bölü logaritma 15. Aslında bunlar onluk tabanda verilmiş. Ben bunları şöyle yazabilir miyim? Logaritma 15 tabanında 5 olarak yazabilir miyim? Bakın. Hani 15 tabanında 5'i onluk tabana göre yazın dersem böyle yazardınız. Ben bu işlemin tam tersini yapıyorum. Hani kesirli olarak verileni tek bir logaritma haline dönüştürdüm.
Aynı şeyi bu ifade için de yapabilirim. Ln 3 bölü ln 15. Hadi bunu da yazalım. Bunu nasıl söylersiniz? Bu da logaritma 15 tabanında 3 olarak yazılabilir. Çünkü ln 3 dediğimiz logaritma e tabanında 3'tür. Bu da logaritma e tabanında 15'ti. O zaman ben bunu tek bir logaritma altında logaritma 15 tabanında 3 olarak yazabilirim. Tamam. Şimdi elimizde bunlar hazır. O halde buradan şimdi sorudan devam edelim. Yani bunun yerine bunları yazacağız. Ne yapacağım? Önce logaritma 15 tabanında 5 artı burada da logaritma 15 tabanında 3. Tabanları aynı logaritmalar bakın toplam şeklinde verilmiş. Ben bunları tek bir logaritma altında logaritmaların çarpımı durumunda yazabiliyordum. Daha önceki özelliklerimizden. Yani 15 tabanında ben bunu 5 çarpı 3 olarak yazıyordum ki bu da logaritma 15 tabanında 5 ile 3'ü çarptım 15. Peki bu neydi? Logaritma 15 tabanında 15 1'e eşit. Bulduk. Bizden istenen bu ifadenin değeri kısaca 1'miş. Hadi bunu da alın. Evet, cevabımız yine aynı şekilde gösterilmiş. Bunu geçiyorum. İlk sorumuz logaritma 3 bölü logaritma 12 artı logaritma 5 tabanında 4 bölü logaritma 5 tabanında 12 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi ben logaritma 3 bölü logaritma 12'yi tek bir logaritma altında yazacağım. Nasıl yazabilirim? Alttaki 12 taban olur. Bu da logaritma olarak geçer. Yani logaritma 12 tabanında 3 diye yazılabilir bu. Peki bunu nasıl yazarım? Logaritma 5 tabanında 4 bölü logaritma 5 tabanında 12. Bu da logaritma 12 tabanında 4. Ha şimdi hocam 5'ler nereye gitti diyeceksiniz. Bakın bu ifadeyi ben hani keyfi olarak taban değiştirmede 5'lik logaritma tabanında yazmış olsaydım bunu böyle yazacaktım. O zaman bunu da tam ters işlem olarak böyle yazabilirim. Hani bu buna eşitse o zaman bu da buna eşittir. Değil mi? Bir önceki örnek tipimizde böyle yapmıştık. Bu ifadeyi 5'lik logaritma tabanında değiştirdiğimiz zaman bunu yazabiliyorduk. Bu ifadeyi yazabiliyorduk. Peki bunu alıp da bu şekle dönüştürebilirim. Tamam, artık bu ifade birincinin karşılığına 12 tabanında logaritma 3, ikincinin karşılığına da 12 tabanında logaritma 4 yazacağım. Ve tabanlar da aynı olacak. Bir önceki örnek gibi. Logaritma 12 tabanında 3 artı logaritma 12 tabanında 4. Tabanları aynı logaritmalar toplam durumundayken ne yapıyorduk şimdi? Ortak tabanda logaritma 12 tabanında 3 çarpı 4 olarak yazabiliyorduk. Yani bu da logaritma 12 tabanında 12 oluyor. 3 ile 4'ü çarptım. Bu da 1'e eşit. Bakın bu sorunun da yanıtı 1 çıktı. Hadi bunu da alabilirsiniz.
Gelelim ikinci soruya. Logaritma 9 bölü logaritma 18 artı ln 2 bölü ln 18 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bunları da yine aynı şekilde yazacağım. Logaritma 9 bölü logaritma 18. Bunu logaritma 18 tabanında 9 olarak yazayım. Aynısını ln 2 bölü ln 18'i de, bunu da aman sakın ola ln diye yazmayın. Çünkü ln dediğimiz şey e tabanında. Yani logaritma e tabanında 2 bölü logaritma e tabanında 18 demek bu aslında. Hani bunun karşılığı bu. E tabanı olduğu zaman ln'li olarak yazıyorduk. Unutmayın. Peki bunu nasıl yazarız? Logaritma 18 tabanında 2 olarak yazabiliriz. Güzel. Şimdi şu verilerden yola çıkıp bunları toplayalım. Logaritma 18 tabanında 9 artı logaritma 18 tabanında 2. Bu ikisini toplarken tabanlar aynı logaritmaları toplarken ortak taban altında ne yapıyoruz? 9 ile 2'yi çarpıyoruz. Bu da 18 oluyor zaten. Logaritma 18 tabanında 18. Bu da yine 1 çıkıyor. Bakın yine cevap 1 çıktı. Evet, bunu da alalım. Gelelim 3. soruya. Logaritma 144 bölü logaritma 6 eksi ln 4 bölü ln 6 ifadesinin değeri kaçtır? Bu ifadeye logaritma 144 bölü logaritma 6. Nasıl yazalım? Logaritma 6 tabanında 144 olarak yazabiliriz. Peki ln 4 bölü ln 6'yı unutmayın bunu. Logaritma e tabanında 4 bölü logaritma e tabanında 6 demekti bu aslında. Hani illa bunu yazmak zorunda değilsiniz. Ben sadece logaritmalı olarak yazmanız için logaritma şeklinde gösterdim. Yoksa yanlışlıkla ln deyip de taban ve <clears throat> logaritma yazarsanız hatalı olur. Ona dikkat. Bu da logaritma 6 tabanında 4'tür. Güzel. O halde bunların yerine yazalım şimdi. Bunun yerine bunu, bunun yerine de bunu yazacağım. İlkini yazıyorum. Logaritma 6 tabanında 144. Eksi logaritma 6 tabanında 4. Peki şimdi az önce toplama işlemi varken ne yapıyorduk? Tabanlar aynı logaritmalarda şu logaritmaları çarpıyorduk. Tek bir logaritma altında. Fark işlemi varsa, çıkarma işlemi varsa o zaman bunu buna böleceğiz. Logaritma 6 tabanında ne olacak? Bu 144 bölü 4. Kaç olacak o? 36 olacak. Yani logaritma 6 tabanında 36. Hadi bakalım. 36 da 6'nın karesi değil mi?
Logaritma 6 tabanında, bu da 6'nın karesi. Hadi daha önceden öğrendiğimiz o özellikleri kullanalım. Şu 2, bakın logaritmanın üzerinde şuradaki 2 başa çarpan olarak geçiyordu. Yani 2 çarpı logaritma 6 tabanında 6 oldu. Şu ifade 1'e eşit zaten. Tabanla logaritma aynı iken 1. Yani 2 çarpı 1'den cevabımız 2 çıktı. Bu da tamam. Hadi geçelim dersimizin son sorusuna. Logaritma 3 tabanında 128 bölü logaritma 3 tabanında 4 eksi logaritma 7 tabanında 2 bölü logaritma 7 tabanında 4 ifadesinin değeri kaçtır? Hadi bunları yine yazıyoruz. Logaritma 3 tabanında 128 bölü logaritma 3 tabanında 4. Ne diyoruz? Tabanları aynı iken ben bunları tek bir logaritma altında yazabiliyordum. Altta bulunan logaritma bakın 4'ü bu taban oluyor. 128 de logaritma olarak yazılıyor. 4 tabanında logaritma 128. Bunu da aynı şekilde işlemleyelim. Logaritma 7 tabanında 2 bölü logaritma 7 tabanında 4. Yine tabanlar aynı. O zaman ben bunu logaritma 4 tabanında 2 olarak yazabiliyorum. Hadi bunları artık bunu ve bunu arada fark işlemi olacak şekilde yazalım yeniden. Logaritma 4 tabanında 128 eksi logaritma 4 tabanında 2. Çıkarma işlemi varken tabanlar ortak olduğunda tek bir logaritma altında o ortak tabanda 128 bölü 2 olarak yazıyoruz. 128'in de yarısı 64. Logaritma 4 tabanında bu da 64 oldu. 64 de 4'ün bir kuvveti. Kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti değil mi? 4'ün kübü. Hadi yine özelliğimiz bu 3 dışarıya çarpım olarak çıkıyor. 3 çarpı logaritma 4 tabanında 4 kalıyor. Burası 1'e eşitti. O zaman burası 3 çarpı 1 yani 3. Evet, bu soruyu da böylece tamamlamış olduk. Şimdi logaritmanın özellikleriyle ilgili epey bir soru çözdük. Ama daha tabii çözmeye devam edeceğiz bundan sonraki derslerimizde.